Karaköy'de mi?
Nereye gideceksin kardeşim?
Ben karşıya geçeceğim, Kadıköy'e.
Tamam, sola dümdüz devam et. Düz devam et. Buradan dümdüz devam et.
Öyle, öyle.
O nasıl bir şey adama diyorsun? Bırak, basamak var orada.
Yok basamak yok ya, devam et gel.
Abi gel, bana gel, niye gel, böyle kötü lan?
Arkadaşlar merhaba. Bugün bomba bir video ile karşınızdayız. Evet, sağımda Yunus Emre, solumda Yakup var. Bize bugün yardımcı olacak Yakup, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine geldiği için. Misafir oyuncumuz. Ee, birazdan zaten izleyeceksiniz videoda. Evet, Yunus Emre var sağımda. Tanıyorsunuz kendisini. Görme engelli ilk YouTuber. Ne düşünüyorsun bugün videomuz hakkında?
Dünyada eşine ve benzerine az rastlanmış on numara beş yıldız bir video olacak. Bakalım sosyal farkındalığı umarım arttırırız. Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ben vapura bineceğim de karşıya Üsküdar'a geçeceğim de.
Bak buradan dön böyle. Buradan dümdüz gidiyorsun. Tamam, hiçbir yere sanma. Dümdüz git, beş dakika ileride. Dümdüz devam et.
Bo, bo. Birader, vapurun binme yeri nerede ya?
Düz devam et, ileride ileride.
Nerede ya? I am blind. I am blind. Birader kolay gelsin. Ee, Üsküdar'a geçeceğim de ben. Nasıl?
Kardeşim şöyle dön. Dümdüz devam et. Dümdüz yürüyerek devam et. Üsküdar'dasın.
Abi nasıl bir Üsküdar burası ya? Hop. İskele yok mu? Bu adam bana niye böyle diyor o zaman ya? Boğulur muyum?
Fazla gitmeyin isterseniz. Siz geri dönün isterseniz.
Deniz mi? Ama bu beyefendi bana şey dedi, Üsküdar'a gitmek istiyorum dedim. Vapura bineceğim. Evet, görmüyorum. Ee, beyefendi bana niye böyle diyor ki? Evet, ben de vapuru kastettim de. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Üstlere çıktım şeylere, yirmi yedi zaten. Çıktım, ondan sonra vesaire falan iki tane kadın
Birader, Üsküdar'a nasıl geçebilirim? Ne yapıyorsun be kardeşim? Burası şey ya. Alo. Kardeşim ne yapıyorsun bu? Vapur yok burada, denizin şeyi burası ya. Ya burası şey ya. İmdat. Burası. Burası deniz değil ya, vapur değil.
Sorma oğlum o zaman. Sorma. Niye soru soruyorsun?
Ne bağırıyorsun kardeşim bana?
Niye soru soruyorsun oğlum? Niye soruyorsun?
Ne bağırıyorsun? Ya görme engelli döven var ya. Ne?
Nereye gideceksin?
Vapura. Vapur nerede ya? Birader. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Burası uçurum mu ya? Vapur nerede?
Devam et, devam et. Devam et, devam et.
Ya bu adam bana niye böyle
Oğlum seni yanlış yere götürüyor.
deli mi?
Gel.
Abi sen beni yanlış yere mi götürüyorsun?
Ya ben gel kardeşim sen ya.
Birader kolay gelsin. Üsküdar'a nasıl gidebilirim?
Devam et böyle. Dümdüz devam et. Bırak üstünü, bırak, bırak, bırak üstünü.
Ya ne yapıyorsunuz siz kardeşim ya? Hanımefendi Üsküdar'a böyle gitmiyor muyuz?
Devam et, düz devam et, düz devam et. Düz devam orası.
Vapur yok kardeşim, dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Merdiven var aşağıda, merdiven. Devam et.
Merdiven nerede ya?
Merdiven var abi, devam et. Ya bırak düşsün ya. Herkese güvenmesin. Devam et öyle, devam et. Adam kandırıyorsun, devam et.
Abi
Devam et, aşağıda merdiven var, devam et.
merdiven nerede ya? Abi elimden tutar mısın?
Buradan mı gidiyorsun? Aynen, dümdüz devam et. Suya gitmesin. Gitmeyin.
Abi burada vapur yok ya.
Ya bırak.
Vapur yok burada ya.
Devam et, devam et. İleride.
Vapur yok abi.
Devam et. Ben devam et. İleride, aşağıda merdiven var. Alo, bir dakika bekle.
Ne yapıyorsun? Manyak mı bu ya? Psikopat mı?
Vapur ne tarafta? Ha? Vapur, vapur burası mı? Vapur burası mı? Su niye öyle diyor?
Sağdan düz devam et. Devam et.
Sağdan mı? Ama öyle dedi. Ha? Öyle dedi ama. Manyak mısın sen? Manyak mı abi bu?
Devam et. Arkana dön, arkana dön, devam et. Yerde basamak var. Dön böyle.
Kafayı mı yemiş ya?
Dümdüz devam et. Devam et.
Bu yok. Bu adam bana dedi ki burada vapur var dedi.
Düz devam et. Yerde basamak var.
Ne basamağı diyorsun? Ne diyorsun ya? Hayır, nasıl devam
Bırakır mısın? Bırakır mısın? Yanlış yol tarif etme. Bırak. Sağa dön. Düz devam et.
Abi hanginize güveneyim ben ya?
Bırakır mısın? Bırak, dokunma bak. Bırak.
Adam denize gidiyor. Ay gitmeyin lütfen, rica ediyorum.
Hanginize güveneyim ben?
Sağa dön, düz devam et.
Kim?
Rica ediyorum, gitmeyin ya. Adam denize gidiyor şu an, farkında mısın ne yaptığını?
Bırakır mısın? Lütfen bırakır mısın? Dokunma.
Bırakmayacağım ben onu şu an.
Hayır, bırak.
Hayır.
Gel bakalım. Dokunma.
Bırakmayacağım lütfen, yaptığınız çok yanlış.
Temas etme. Abi fazla gitme.
Tamam abi. Sağ, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Karaköy'de mi?
Nereye gideceksin kardeşim?
Ben karşıya geçeceğim. Kadıköy'e.
Tamam, sola dön, düz devam et. Düz devam et. Buradan dümdüz devam et.
Öyle, öyle.
O nasıl bir şey adama diyorsun?
Bırak, basamak var orada.
Yok basamak yok ya, devam et ya.
Devam et.
Abi gel, bana gel, niye gel, böyle kötü lan?
Gel gel. Video. Video. Video video bilmem kardeşim. Sosyal deney, sosyal. Ben nerede video? Kamera orada. Ne kamerası ya? Orada bak. Kamera var. Sakin ol dostum. Ya yaptığınız işi bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz. Boş boş işler yapmayın ha.
Tamam hikaye gel.
Aynısını yapardın. Yapacak bir şey yok. Ben, ben öyle bir şey yapmam. Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Bir şey var burada.
Sosyal deneydi bu.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Ay, elim ayağım titriyor ama çok sinirlendim. Çok sinirlendim gerçekten. Çok sinirlendim.
Evet, bir tepki ölçelim dedik.
Çok sinirlendim.
Milletimize. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vallahi bak, bakıyorum şöyle bir temiz yüzlü ama diyorum, bu diyorum ne yapacağım?
Sosyal deney yapsın.
Sosyal deney çekiyoruz. Kamera şurada. Şurada da bir kamera var. Şurada.
Where are you from? I am blind YouTuber.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ee, çok ilginç tepkiler aldık. Türk insanının ne kadar yardımsever olduğunu ama bir yandan tabii duyarsız insanların da olduğunu gördük. Bu video ile ilgili e, şimdi ben Yunus Emre'ye sormak istiyorum. Nasıl bir video oldu sizce? Buyurun Yunus Emre Bey.
Suriyeli kardeşlerimizin çok duyarlı olduğunu fark ettim. Beşiktaş'ta Suriyeli kardeşlerimiz Kabataş'ta çok yardımcı oldular. Denize düşerken beni tuttular. Daha sonrasında bence hanımefendiler daha duyarlı, bunu fark ettik. Bazen duyarsız olan vatandaşlarımız da oldu. Bizim buradaki amacımız sosyal farkındalığı arttırmak.
Evet, bizimle Emre Tayyip ve Yakup birlikteydi. Gerçekten kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet Emre Tayyip, duygularını alalım.
Evet, E, bu projeye katılmaktan e, çok mutlu oldum.
Evet, e, Yakup gerçekten kötü, kötü adam rolüyle bugün bir, birlikteydi.
Kötü adam.
Gerçekten çok güzel bir performans sergiledi. Çok teşekkür ederiz kendisine. Ayağına sağlık. Sen ne demek istiyorsun?
Ben teşekkür etmek istiyorum böyle bir projede bana yer verdiğiniz için. Yani sosyal farkındalık, insanlarımızın ne kadar duyarlı olduğunu görmek tabii ki güzel bir şey. Yani insanı duygulandırdı. Ben kötü adam oynadım ama normalde kötü değilim. Yanlış anlaşılmasın. Buradan izleyenlere ve beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Yakup, bütün körler, bütün körler seni izledikten sonra seni yolda gördüğünde bastonla kafasına vuracak, körlere kötü davrandığın için. <laughs> Görme engelli arkadaşlarımıza. Bu arada kanalı kapatırken herkes ellerini açsın.
Evet.
Arkadaşlar, videomuzu, sosyal deneyimizi beğendiyseniz lütfen sağ alt köşedeki like like tuşuna dokunmayı.
Sağ ol.
Sağ alt şöyle.
Dokunun yani, dokunmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgili arkadaşlar, dünyada böyle bir sosyal deney görmediniz. Türkiye'de ilk defa bir görme engelli tarafından ikinci sosyal deney gerçekleştirildi. Normalde az gördüğüm için yüzde on görmemden ötürü baston kullanmıyorum. Sosyal deneyden ötürü bastonu elimize almıştık. Herkese hoşça kalın diyorum. Engelsiz yarınlar diliyoruz.
Evet. El sallıyoruz.